sıfır altı altmış bir dersen.
He.
Tamam o normal kaydet dedim, kaydetmedi, şey yaptım. O boş ismin içine kaydettim onu, öyle kaydettim. Var bir ilginçlik ya.
Belki bir yerde daha kayıtlı olabilir. Numara isim değişikliği yapmış olabilir.
Bilmiyorum ki.
Sen bugün davet mi attın bana?
Bugün mü? Yok. He bugün sabah gördüm seni attın da.
Şeydi ya. Dün,
Diyecek, yok diyeceğim sonra numara mesela şeye yaz bana. Çağrı at bana diyecektim, oynamayacaktım ya.
dün akşam şey oyunu sildim. Sabah tekrardan yükledim de şeylere indiriyordum.
He. Akşam bir şeyle oynadık ya. Geçen oynadık ya bir çocukla beraber.
Uzman mı?
Yok yok neydi onun adı ya?
Hunter mı?
Morse muydu? Mars muydu? Neydi o ya? Öyle bir şey var. iki üç tane win yaptık. Birkaç defa da saçma sapan öldük.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Gelen var mı? İşte bir ekip var. Bu tarafa indi.
Evet evet şurada adamlar var.
Gördüm gördüm bir ekip var sağda.
Ne olur çocuğu bana sıkıyor o zaman.
Nereden seni gördü sana sıkıyor ya?
Var. Üç numara önünde.
Kusura bakma Şükrü. Asıl sen kusura bakma abi. O an kan beynime çıktı gene.
Yedi.
Arkadaş sinirlenmiş. İçinden ne geçiyorsa
Kasıyor bu.
Ne yapayım ben?
Adamlara mı kasıyor, başka biri mi geliyor?
Bunlar farklı ekip, birbirlerine sıkıyorlar.
Yani başka bir ekip daha geldi oraya ki şey kastı bende.
Tamam. iki iki bunlar.
Hoş geldin. Hoş geldin abi.
Alt Toki'den bakalım aşağıya doğru oğlum.
Peşinde biraz.
Otomatik silah bulayım da.
Bakın bu fotoğraf konusu burada bitiyor. Çok sinirliyim. Vallahi size patlarım ha.
M on altı ile akrep var.
Gel gel. Yanıma gel yanıma.
Bakalım hikaye kim kazanacak? Sen yoksa ben? Ben şimdi bir an önce bitirelim. Hadi sen de ne yapıyorsan yap. Saklanacak mısın? Ne yapacaksan yap da bitsin gitsin. Ya Haluk abi ondan sonra değil ya. İyiymiş ya.
Marked a location.
Üç iş artık. Merak etmeyin ben kazanacağım. Kız başladı kız. Kilo vermedin değil mi? Bakayım. Ben de vermedim.
Gel baban gel al.
Yani bence net bir kilo vermiş. Çünkü böyle yanaklar büzüşmüş. Ya tabii tabii. En yumuşak uşaklar kişi kuşak kazanır bu iddiayı. Çünkü aşk olsun sadece. Vallahi Haluk abi bu sefer bence kaybettiğim gibi iddiayı. Çünkü yani kesin net bir kilo vermiş, hatta fazla da olabilir bence. Hadi bakalım hadi. Hadi hadi hadi. Hadi görelim bakalım. Hadi. Şimdi sana gidelim. Kendi sinirlenmiş, açmamış telefonu.
Marked a location.
Dört numara aynı bir işaret at da.
Watch out! Marked a location.
Diğer iki kişi bu buraya kaçtı.
Marked a location.
Diğer ikisi burada.
Marked a location.
Şu mavi binaya gitseniz daha iyi olur. Arkadan gidin oraya doğru. Aa önümde önümde önümde.
Karakola alalım mı?
Evet evet şurada, şu kırmızı binada.
Marked a location.
Perde kalktı. Benden bu kadar.
Karakola biri direkt gitsin. Direkt orayı tutsun da oraya yerleşmesinler. Bir numara sen oraya doğru koş.
Anne, o zaman kim nerede?
Burada burada. İçerideler.
Karakol dolu, karakol dolu.
Evet evet. Birini aldım, gel gel gel. Gel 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 gel. Abi gel ya, abi gel ya.
Geliyoruz. Çok hızlı gidiyorsun sen, çok hızlı. Sen oraya git.
Arkadaşını kaldırıyor. Gir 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 gir. Canı yok.
Gitme.
Görüş yok. Uzakta kaldım, görüş yok.
Zaman öncesi demiştim bir yerde yemek yapmıyoruz. O yüzden onun havası mı diye mi bilmiyorum ama keyifli.
Lan bir tane dürbün yok muydu bunlarda ya?
Bugün içinde yemek var.
üç x attım buraya Volkan.
Tamam, ha bunda varmış.
Zaten ben dergi hiçbir zaman hiç tutulmaması gerektiğini söylüyorum. Çünkü şeyleri kapatarak gittiğiniz zaman saçma sapan bir yerde şurada çok eskilerden olaylar bugüne kadar geliyor.
Aşağıda birisi var ha.
O yüzden eteğimizdeki bütün taşlar şurada döküldü. O yüzden de oraya gittiğimizde gayet keyifli koyacak söyler.
Ha şurada ufak.
Tek yapmamız gereken her şey yemek.
Marked a location.
Marked a location.
Bir tanesini baydım.
Tamam o da bitmiştir şimdi. Leşin geldi mi?
Geldi geldi de onun bir arkadaşı var ama buralarda. Cover alıyordu bana çünkü.
Bu arkada birini vurdum direkt bitti. Seninki de leşi geldiyse baygınsa bitti. Yanına biraz tutsana. Var mı keskini Volkan?
M yirmi dördü vardı, aldım onu. Ben kar bıraktım.
Karımı bıraktım insan sesler de. Bak damdan aşağı nasıl atladım kar duyunca.
Binada bir, binada bir kar varmış. Bir karda ben buldum.
Tamam başkan iyiymiş.
Ben sende Okan
Burada üç x var. Lazımsa üç x ha?
keskin nişancı keskin nişancı var biliyorum ben sende ya.
Bir de onu kitap okuyacağım.
Nerede?
Sende. O yukarıda vardı çünkü.
Yok şeyi vardı. V S S vardı, V S S.
Yok o şeyde vardı ya. Yukarıdaki çantalar vardı ya.
O da hiç bakmadım ya hemen. Yo hemen çatıya çıktım ya.
Ben yiyecek kitap yok.
Bakarız ona. Hafiften bir kastı. Yukarı bakayım bakayım. Kar mı orada başka bir şey mi?
Kar vardı kar. Almış onu.
Deep. Bunlar da D P. Hmm.
Periyotda hesap açarsanız yatırdığınız paranın yüzde yirmisi size destek olarak da devlet tarafından veriliyor. Ama burada bir üst sınır var. O da sekiz bin altı yüz doksan üç lirayı geçemiyor. kırk sekiz ile elli dokuz ay arası
Solda arabamız vardı. Arabayla gidiyoruz.
Araba var da.
bir hesap açarsanız yüzde yirmi beş
Bot mu var burada? Yakından bir şey mi geçiyor?
O mesela nasıl gidecek hiç bilmiyorum. Şerefsiz. Eğer bu numarayı bulamazsam senin için moralim bozulur. Ancak gelen ihtimaller bazen planlarını bozar.
arasında bir vadeli
Bir kahve içelim gidelim.
Kastı. Ya da senin oyunda bir sıkıntı var.
Benim üç tane var. Bir arkadaşım var. Başka yaparlar.
Evlere yaklaştıkça daha çok kasıyor ya.
Vallahi senin götüreyim. Sen öyle.
Sen niye duruyor bu gidiyor duruyor gidiyor?
Benim şey yüz on ikiye kadar çıktı ya.
İnter İnternetinizden herhalde.
Benim M S yirmi.
Yok benimkisi yüz on ikiye kadar çıktı. Arabaya siz geçin ya.
Şey gideyim mi airdrop'a?
Olur.
Fark etmez.
Şöyle bir ortalayalım bakalım. Birisi ateş edecek bize.
Önümüzde araba gidiyor. Bak şöyle araba gidiyor.
Marked a location.
Şuradan önüne gördüm.
Aynen o da
Şuradan ta önüne at şey atacağım.
o da drop'a gidiyor.
Görmesin bizi. O da muhtemelen drop'a gidiyor.
Gidiyor, o da drop'a gidiyor. Az daha sollu git. Ya ortadan geçecek, ortadan geçseydim. Baba geliyor.
Aa, evde adam var.
Devam, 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 devam. Drop'a doğru devam. Ya öldürür ya öldürürük. Ama onlar da tam drop'a gitmedi herhalde. Orası sollu gittiler.
Drop'ta drop'ta.
Şöyle üst taraflarına çıkmaya çalışıyorum. Aa, benzin bitti, kaldık açıkta.
Bak bak. Yo yo çatışıyorlar. Ağacın arkasına kadar gidelim bak.
Ayak sesi verme.
<laughs>
Bir taraf öldü. Bir taraf öldü. Hepsi ölmedi. Hepsi ölmedi.
Diğer tarafta var aynen.
Aşağı siste siste.
Aş- aşağısı duruyor.
Sis değil de ağacına şeyin arabanın orada.
Gördüm gördüm arabanın orada. Ohohoho. Arabaya bindiği gibi indirdim. <laughs> Kim attı sisi? Ha, bak, arabayı patlat.
Sissiz gidiyorum.
Aşağıdaki arabayı patlatsak. Ha gel gidiyor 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 oldu.
Nerede?
Bak bak şu tarafa doğru gitti.
Marked a location.
Açıldı yani sola doğru açıldı.
O beni başkası baydı. Drop'un arkasına saklanacağım.
Tamam saklan az. Şuna bir bakalım.
Beyaza sıkarken başkası.
Bir kişi daha var Volkan. Sen baydın mı o bir kişiyi?
Beyazı bayamadım. Bayamadım. Bayamadan başkası sıktı bana.
Gitti mi? Nerede bizim arkadaş?
Drop'ta saklanıyorum.
Tamam geliyorum geliyorum. Bitti onlar.
Değil mi? İki kişi miydi bunlar ya?
iki iki. Volkan birini ben bittim, birini sen bittin. Kaçanlar iki idi. Drop'ta da Groza var. Ben Groza'ya geçiyorum. Şuraya beş elli altı attım.
Araba geliyor.
Bize doğru yanaş istersen. Yukarıdayız, uzaktayız. Groza'ya geçtim, değiştim şeyi çünkü.
Dur bir dakika.
sekiz x var.
sekiz alırım.
O araba gitti mi?
Benim çanta şeyi almadım ya.
Efendim Ömer? Ha?
Onlarda üç seviye çanta var mı oğlum?
iki dakikaya.
Okan.
Tamam biraz gazı kes. Ee, yirmi bir kişi kaldı. Gazı kes, yavaş yavaş gel. yirmi bir kişi kaldı diyorum. Emir ee, yok. Berat oynayamıyor oğlum.
Bunda yok.
Ha bitiyor oğlum zaten, vururlar şimdi bizi. Biz biliyorsun.
Marked a location.
Tamam.
Marked a location.
Nerede oğlum?
Şuna bir bak. Adam var adam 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 adam.
Adam. Oha. Abi bunlar hızlı mı bana mı öyle geliyor? Vol Volkan bunlar hızlı mı bana mı öyle geliyor? Bitir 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 bitir.
Eee T R hile bunlar, hile hile.
Abi adamlar çok hızlı hareket ediyor ya.
Hile bu amına kodum.
Nerede bu?
Ha bak geliyor, üst taraftan geliyor. Üst taraftan sisin içinden geliyor. Bak şu tarafta. Bu arada beni tut gelene kadar o. O bizi fark etmedi, öbür tarafa yoğunlaştı.
Tutuyorum tutuyorum.
Adamı ben sıkıyordum. Nasıl ikisi bir anda uzaklaştı ya? Sağ tarafa sis at yalandan. Önünde.
Geldi.
Sizi geçmişinizi sizi.
Canım yoktu.
Bir tane de araba geçti o ara oradan ha.
Cansız öldürdüm herifi.
M K varmış bunda.
M K ile sıkıyor ya. O piç zaten, o karıştırdı ortalığı.
Yo, biri de arabayla geçti o arada. Sonra ben molotofa öldüm. Volkan bende Groza var. İstersen Groza'yla geçebiliriz.
Yok şimdi şeyle oynayalım.
Bizim araba sağlam diğer tarafta. Ne oldu la killer? İzliyor musun killer?
Araba da bırakmadılar bir tane. Şuralarda araba yok mu ya?
Bizim araba duruyor geride.
Ulan uzak.
Onun yakıtı bitti ya.
Ha.
Yakıtı bitti onun. Aa, burada buldum, Toros buldum.
Bunların çantalara bakın. Yakıt varsa o.
Avuk varmış. Avuk olur. Daha şeyle uğraşma.
Tam zamanda kaldırmışsın beni ha.
Dur dur az bir dakika. Şurada yakıt da var.
Sürecinde aile oldular, iş kurdular, çoluk çocuk sahibi oldular. Bu insanlar e, sen ben oldular, yani ıslah oldular. Zaten cezadan ıslah etmekte.
Bastım yakıtı.
Adamı ben hile gibi gördüm ya. Çok hızlı hareket ediyordu.
Hı. Kaç kişi? Yo, birisi çok hızlı hareket ediyordu ya.
O Volkan'ın vurduğu
Ya aynen aynen o çok hızlı hareket ediyordu ya.
M, M, M K, he, M K kullanan çok hızlı hareket ediyordu.
Şu ev dolu olabilir ha.
Marked a location.
Köprünün oraya da şey düşmüş. Drop düşmüş. Kimse gözükmüyor gibi.
Eve alalım mı gidelim mi?
Orada yanlış anlaşılma yok. Elledim elledim yok.
Kadınlar pazardan ayrıldıktan bir süre sonra birinin kocası olan ve
Yok kimse ya.
Ya ama alan karşı Tokilere kapatacak.
Evi şey yapalım ya.
Eve almayalım da şeye gidelim.
Alana doğru gidelim.
Arkadaki Tokilerden bir tanesini alalım.
Çünkü kapatırsa karşıya geçemezsiniz.
Bakalım e, nereye vereceği de belli değil ki.
Ya bak, büyük ihtimal karşı tarafa verecek.
Bence şurada bir süre duralım. Alana bir bakalım.
Havada çikolata yedi. Peşinde muz yedi.
Nereye verecek?
Daha. Sen bir süt canavarı mısın ya? He? Alacağım bir tane siyur. Telefona damlamasın bak damla. Telefonu yana çek.
Oğlum skopsuz böyle bir aç da uzaktaki yerler renderlamıyor ya. Adam bakayım var mı? Bu sol taraftaki yerler renderlamıyor, görünmüyor mu bir şey?
Alanı karşıya verdim.
Ben dedim size oraya verecek.
Gel buradan hemen geçelim.
Yüzerek mi?
Ha, arabayla yarısını zaten arabayla uçacağız.
Aynen ha, sollu tam oradan orada. Ha buradan doğru. Az yere tekerletese gidecek. Kaldı üç kişi.
Adamlar nerede öldü de belli değil.
Bak bir dahaki alanı da şu çimene verecek yukarıya, ben size söyleyeyim. Bence elli saniye var. Direkt oraya doğru gitseniz daha iyi.
Yolun karşısına geçelim bence. Oradan doğru daha kolay olur.
Aynen aynen. O tepede bitecek alan ya.
Git lan kuş.
Ve yine güzel, güzel bir şekilde birbirine
Kuş yürü git lan.
tekrar açıldı.
Diğer polislerin bile ağzı açık kaldı. Arabanın içindeki gizli bölümden paket paket uyuşturucu çıktı.
Geldin mi?
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Ha, Samet orada mı? Emir otomatiğe bas lan. Oğlum otomatiğe bassana. Emir.
Baba düzene bak şuraya. Bak. Bak.
Ömer abi, Ömer abin aradı, ara, şey arabaya getirmiş.
Açılan bölmenin
Ha, adamların yeri belli oldu.
Yukarıdalar.
tabanca, iki adet mermi, on dört paket satışa hazır uyuşturucu madde ve bir miktar para bulundu.
Sam Samet arabayı getiriyor. Adam burada.
Nerede?
Aha benim düşman görüldü atamıyor. Ee, ne yönünde? Bak zıplaya zıplaya gidiyor. Tam şu önümde. Düşman görüldü atmıyor benim şey ya.
O zehir taciri hemen gözaltına alındı. Uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve
Bunda hiç tadı yok.
Tam olmamış. Baksana Emrah'ın yanına.
Çok uz...
Ya niye bu kadar yeşilini aldın?
Hepsi aynı.
Yok muydu?
Tepede Volkan.
Gördün mü adamı? Üç numara.
Tepede tepede Volkan.
Yok ya, göremedim.
Gördüm ben.
Ne? Ha tamam, gördüm şimdi.
Az daha sollu bak. Heh bak orada. Canım ya bek ben sana koca bilgisayarın ekranda göremiyorum Volkan ya. Bak orada bak gördü seni ama. Gördü seni dedim sana.
O da sıktı, ben de sıktım.
Hemen kaldır basacaklar. Hemen kaldır basacaklar.
Bir tane görürsem bayayım dedim onlardan ama. Dur az dur bakayım, bir tane bayarsam gelmezler.
Yok yok. Abi üç kişiler her türlü gelirler. Kapıyı aç içeri gir.
Sıkarsa sıkar.
İçeri girince kapıyı geri kapat. Sizi bulana kadar.
Kapat kapat.
Kapıyı kapat.
Tamam dur dur bir şey olmaz. Hemen üst kata çıkacağız. Ya da geri çekilelim geri. Hiç şey yapma, bombalarlar, geri gel geri gel.
Sağdan açılın.
Geliyor adam.
Gelsin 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 gel sen geri.
Taşa geç, taşa geç Volkan. Can bas.
Gel gel.
Hı?
Gel. Damla. Gelir misin bir? Damla niye gelmiyorsun?
Aa bir tanesi açıktan almış. Orospu çocuğu.
Abi yakın oynasana.
Tek, tek kaldı. Arkalarına dolaşayım dedim. Açıkta kalmış. Bir tanesi binaya girdi. Ben info almaya çalışıyorum.
Volkan solda ağaçlar.
Bak burada evde.
Ayağa kalkınca görünür.
Önümdeki ağaçta.
Ayağa kalktığında hemen yanımda benimki de.
Ağacın oradan vurdu. Yapacak bir şey yok.
Binada birisi var.
Kask da yok. Kaskı da nasıl aldıysa.
Oyundan çıktım yanlışlıkla. Oyunu izleyemedim.
Alan kapanıyor.
Getirdiler mi anahtarı?
Ne yapman lazım kendine?
Adam yukarıda bekliyor. Direkt.